Evet. Yemek sırası arkadaşlar. Şaka gibi. Evet, İtalya modasını da sizlerle paylaşmış olalım arkadaşlar. Çok köpekler var arkadaşlar derken hemen bir tanesi de oradan geçiyor. Hoppa. Afiyet olsun monsieur. Oo, monsieur, monsieur, monsieur.
Ben dedim
Afiyet olsun gençler. Hadi bakalım, çok spor yaptık. Şimdi de yemekleri yiyelim değil mi Alaz? Köpeklere bak hepsi.
Gözlüğü 8 sene kullanırım. Sende 100 gözlük var. 100 tanesinde hiçbirini kullanmazsın.
Aynen aşkım, sensin bebeğim. Ay, rengin güzelliğine bak. Az bakayım annem kimler var? Ay, çocuğu şamar
Messi'ye hiç benzemiyor ama.
Ha?
çocuğu yaptı.
Messi'ye hiç benzemiyor. Messi yakışıklı olmuş biraz.
Evet. Bak baba.
<laughs>
Abi Yamal. Yani Olmo.
Zlatan benzemiş ama.
Evet. Kızgın. De Piro. Aa bak bu da çok iyi bir oyuncu. Aa Salah biraz kötüleşmiş. Aa bak Real o çok benzemiş. Aa Jürgen Klopp. Bak hiç. Aa bak bunu Tina. Baba Ronaldo Nazario. Bu kim? Aa.
Hadi bebiş.
Aa bak.
Boyu ha, anne de geliyor ha. Bana var mı top? Bana var mı top? Ben de atıyorum. <laughs> Oo, gelsin tiketler. Oynuyorduk bari. Saldır, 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 saldır. Ben Taci bayağı kazanmış Zülfütü maşallah. Dur gelecek anneciğim, eline dikkat et. Alaz.
Gel bir daha. Bu çok eğlenceli.
Oo maşallah Alaz. Aynı boy oyunlardayız arkadaşlar. Hadi bir iki tabii beni çeken olmadığı için ben yokmuş gibi görünüyorum ama bugün ben de birlikte oynuyorum. Çok zevkli, çok güzel. Tabii tatilde boşluktan böyle şeylere de sarıyor insanlar. Hadi bakalım. Bugün anne de oynuyor ama anneyi çeken olmadığı için. Boşa attık, boşa çıktı. Hadi bakalım. <laughs> Çok iyi tarzlar. Bilocan. <laughs> Dudaklar çok iyi ya. Oo, dudaklar baksana nasıl. <laughs>